Bugün yine karşılıklı saldırılar vardı. Bu saldırılar devam etti. Önce Tahran'a bağlanalım. N T V muhabiri Ali Çabuk'a dönelim. Bugün nasıl geçti Tahran'da Ali?
Tahran'da bugün e, öfke gösterileri vardı. Ülke genelinde yapıldı bu gösteriler ve başkent Tahran'da da cuma namazının kılınmasının ardından İranlılar, Tahranlılar devrim meydanına, İnkılap meydanına yürüdüler. Biz de eşlik ettik. Orada gözlemlerimiz oldu. Tabii e, başkent Tahran'ın e, tamamen boşaldığı, artık e, şehrin bir anlamda hayalet bir şehre döndüğü şeklinde e, yorumlar ve iddialar olabiliyordu. Ancak e, biz de şaşırdık. E, binlerce İranlı e, başkent Tahran'da, şehir merkezinde e, aileleriyle birlikte bir anlamda e, orada buluştular. E, tabii sloganlar atıldığı bu öfke gösterisi A B D ve İsrail karşıtı sloganların atıldığı, bir taraftan e, nükleer silah hakkımızdır sloganları eşliğinde e, A B D-İsrail karşıtı bir gösteri oldu. Devletimizin yanındayız, e, devletimizi yalnız bırakmayacağız şeklinde sloganlar atıldığını gördük. Biz de burada e, o süreci ve yaşananları takip ettik. Ardından diğer önemli gelişmeler tabii Cenevre'de bir diplomasi e, trafiği başlamış durumda. Diplomasiye bir fırsat tanınmaya çalışılıyor. Şu anda e, İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ve İngiltere, Fransa, Almanya Dışişleri Bakanları arasında bir görüşme var. Ortak bir basın açıklaması taraflar arasında yapılacak mı bunu göreceğiz. Ancak İran tarafı bunun zayıf olduğunu e, e, belirtti. E, Arakçi'nin de katılacağı ortak bir e, bildirinin e, zayıf olduğu bilgisi geldi. Taraflar e, istişareler için ara vermiş durumdalar. E, İran basını görüşmelerin karşılıklı saygı ve ciddiyet içerisinde gerçekleştiği bilgisini de paylaştı. Buradan bir sonuç çıkar mı? İsrail saldırıları çünkü devam ediyor. Az önce e, yaklaşık on dakika önce Tahran semalarında yine hava savunma sistemi aktif olmuştu. Bir anlamda e, İran'ın misillemeleri devam ederken İsrail tarafı da yer yer e, Tahran'ı yokluyor. E, bu şehirde, ülkenin güneyinde bu şehre yönelik gün içerisinde bir hava saldırısı oldu. E, yine e, Bender İmam, Mahşer olarak bilinen Mahşer bölgesi, Bender İmam Körfez'in özellikle de petrol sevkiyatının son derece önemli olduğu noktalar, Basra Körfezi kıyısında bulunan noktalar, buralara yönelik gün içerisinde saldırılar olduğunu gördük. Tabii İran'ın misillemeleri devam ediyor Seda Öğretir. E, bugün yine Devrim Muhafızları Ordusu gerçekleşen son misillemenin ardından bildiri yayınladı. on yedinci dalga gerçekleşti. Gerçek Vaat üç operasyonunun on yedinci dalgası gerçekleşti ve yapılan açıklamada bir kez daha Nevatim ve Hatzerim hava üsleri başta olmak üzere İsrail'e ait birçok askeri noktanın hedef alındığı ve misillemelerin de önümüzdeki günlerde devam edeceği vurgulandı. Kritik nokta ise İran bir müzakere masası eğer oluşacaksa, bir diplomasi kurulacaksa İsrail saldırılarının sona erdi, erdiği bir durumda müzakereye tekrar fırsat tanıyacağı mesajını da veriyor Seda.